Köşeye sıkışan komutan ve verilen söz. Savaşın kaderi belirsizdi. Ordusu tükenmek üzereydi. Düşman her yandan kuşatmıştı. Komutan çaresiz bir şekilde göğe baktı. Ölümle burun burunaydı, ordusu yok olmak üzereydi, kendisi de belki birkaç saat içinde bir savaş meydanında cansız yatacaktı. İşte tam bu anda yüreğinden kopan bir söz dudaklarından döküldü. Ey Allah'ım! Eğer bu savaşı kazanmama yardım edersen, elde edeceğim bütün ganimetleri fakirlere dağıtacağım. Bu zor anların sözlerinden biriydi. İnsan sıkıştığında, dara düştüğünde Allah'a verdiği sözleri kolayca verir. Ancak bu sözlerin asıl sınavı zor zaman geçtikten sonra başlar. Mucizevi bir şekilde savaşın kaderi değişti. Beklenmedik bir gelişme yaşandı, ordusu toparlandı, düşman püskürtüldü ve zafer kazanıldı. Artık savaş alanı sessizdi, düşman kaçmış, zafer kazanılmıştı. Ama işte şimdi komutanın içindeki başka bir savaş başladı. Çünkü ortada büyük bir ganimet vardı. Altınlar, gümüşler, değerli silahlar, atlar. Savaşın başında bunları fakirlere vereceğim demek kolaydı. Ama şimdi zaferin sarhoşluğu içinde kendi emeğiyle kazandığı bu büyük serveti elinden çıkarmak ona ağır geliyordu. Belki de o sözü korkudan verdim diye düşündü. Belki de böyle bir sözü tutmak zorunda değilim. Ancak içindeki vicdan sesi onu rahat bırakmıyordu. Söz verilmişti ve bir söz, hele ki Allah'a verilen bir söz basitçe unutulamazdı. Alime danışma ve hikmetli cevap. Komutan, bu içsel çelişkiyle baş edemeyince tanınmış bir alimin yanına gitti ve durumu anlattı. Ey bilge kişi, savaştan önce Allah'a söz verdim. Ama şimdi düşünüyorum da bu sözü korkudan vermiştim. Belki de Allah beni böyle bir sözle bağlamaz. Sence bu sözü tutmak zorunda mıyım? Alim derin bir nefes aldı ve komutana şu cevabı verdi. Eğer bir daha Allah'a ihtiyacın olmayacaksa ganimetleri elinde tut. Ama eğer yine Allah'a muhtaç olacaksan o zaman sözünü tut ve dağıt. Bu söz komutanın içine işledi. Çünkü ne kadar güçlü olursa olsun, hangi zaferi kazanırsa kazansın, hangi servete ulaşırsa ulaşsın, bir gün yine dara düşecek, yine Allah'a muhtaç olacak, yine yardım dileyecekti.
O halde Allah'a verdiği sözü unutması sadece dünya nimetlerine kapılıp kendini kandırması demekti. Komutan başını eğdi. İçindeki nefisle mücadelesini kazandığını hissetti. Hiç tereddüt etmeden ganimetleri fakirlere dağıttı. Çünkü o sadece bir savaşı değil, nefsinin bencilliğini de yenmişti. Hikayeden çıkan dersler. Zor zamanlarda verilen sözler gerçek sınavın başlangıcıdır. İnsan dara düştüğünde Allah'a kolayca söz verebilir. Ama asıl mesele rahatladığında o sözü hatırlayıp tutmaktır. Dünya malı insanın gözünü boyayabilir. Komutan savaştan önce ganimetleri istemiyordu ama kazanınca işler değişti. Bu, insanın sahip olma arzusunun nasıl değişken olduğunu gösterir. Allah'a her zaman muhtacız. Güçlü olduğumuzda bile Allah'a ihtiyacımız vardır. O yüzden sadece zorda kalınca değil, her zaman Allah'a yönelmek gerekir. Verilen söz yerine getirilmelidir. Hele ki Allah'a verilen söz ciddiyetle tutulmalıdır. Aksi takdirde insan kendini kandırır. Bu kıssa, savaşta sıkışan ve Allah'a söz veren birçok liderin yaşadığı ahlaki bir sınavı anlatır. Belki tarihi olarak farklı kişilere atfedilmiş olabilir ama asıl önemli olan verdiği derstir. Asıl zafer sadece düşmanı yenmek değil, insanın nefsini de yenmesidir.